Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de on dördüncü testimizin çözümlerini yapacağız. Konumuz ondalık gösterimler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda beş farklı kolinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Bu koliler en az yüz altmış iki kilogram yük, yük taşıyabilen asansörle taşınacaktır. Buna göre aşağıda verilen kolilerden hangileri bu asansörle aynı anda taşınabilir demiş. A seçeneğinde A B C demiş. Bunların toplamı yüz altmış ikiyi geçmezse problem yok çocuklar. Geçerse taşınamaz. A'yı, B'yi, C'yi toplayalım. A elli yedi tam binde dört yüz otuz üç, B elli bir tam onda yedi, virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. C de elli iki tam binde dokuz yüz kırk beş. Topladığımızda üç beş daha sekiz, dört üç daha yedi, on bir yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, virgül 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 ikiyi buraya ekliyoruz. yedi dokuz on, on iki, on ikinin ikisi elde var bir, beş on on beş, bir de elde on altı. Bakın yüz altmış iki tam binde yetmiş sekiz kilogram çıktı. Yani yüz altmış iki kilogramı geçti A seçeneğindeki yükler. Dolayısıyla taşınamaz. Taşınabilir olana bakacağız biz. B C D, B elli bir tam onda yedi, C elli iki tam binde dokuz yüz kırk beş, D de elli yedi tam onda üç. Topladığımızda beş, dört, on altı, on dokuz elde var bir, üç, on, on birin biri elde var bir, beş, on, on beş, on altı. yüz altmış bir tam binde dokuz yüz kırk beş kilogram. Bakın yüz altmış ikiden az. Tam kısmı yüz altmış bir tam. yüz altmış ikiden az olduğu için B seçeneğindeki yükler, koliler taşınabilir. Cevabımız B seçeneği olur. İkinci sorumuzda aşağıda üç arkadaşın kütleleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre Gamze'nin kütlesi kaç kilogramdır? Melis'in kütlesi kırk sekiz tam onda dokuz kilogram. Banu'nun kütlesi Melis'in kütlesinden sekiz tam onda üç kilogram fazladır. Yazalım. Melis kırk sekiz tam onda dokuz kilogram. Banu ise Melis'in kütlesi olan kırk sekiz tam onda dokuzdan sekiz tam onda üç kilogram fazla. Topladığımızda Banu'nun e, kütlesini de bulmuş oluruz. dokuz, üç daha on iki elde var bir. Virgüllerin altına virgül yazıyoruz. sekiz, on altı, bir de elde on yedi elde var bir. dört, bir de elde beş. elli yedi tam onda iki kilogrammış Banu. Peki Gamze ise Gamze ile Banu'nun kütleleri toplamı da yüz dokuz tam onda sekiz kilogramdır.
Çocuklar, Gamze ile Banu'nun kütlelerini topladığımızda yüz dokuz tam onda sekiz kilogram çıkıyorsa Banu'nun kütlesi de elli yedi tam onda iki kilogram ise toplama işleminde verilmeyeni nasıl buluyoruz? Toplamdan, yani yüz dokuz tam onda sekizden verilen toplananı çıkarıyoruz. elli yedi tam onda ikiyi çıkarıyoruz. Çıkaralım. sekizden iki çıktı altı, dokuzdan yedi çıktı iki, virgül unutmuyoruz. ondan da beş çıktı beş. elli iki tam onda altı kilogramda Gamze'nin kütlesi olurmuş. Cevabımız da D seçeneği olur. Üçüncü sorumuz, aşağıda bir mağazada satılan ürünlerin etiket fiyatları verilmiştir. Bu ürünlerden birer tane alan bir sen kasiyere dokuz yüz T L verdiğine göre kaç Türk lirası para üstü alır? Evet, birer tane almış. Bunların toplam ücretini bir bulalım. Zaten virgüller alt alta gelecek şekilde yazılmış. Şuraya sıfır yazabiliriz. beş, beş daha on. onun sıfır elde var bir. iki, beş daha yedi, yedi daha on dört. bir de elde on beş. on beşin beşi elde var bir. Virgüllerin altına yine virgül yazıyoruz. yedi, on, bir de elde on bir. Elde var bir. beş, yedi, on, bir de elde on bir. Elde var bir. dört, bir daha beş, iki daha yedi, bir de elde sekiz. sekiz yüz on bir tam yüzde elli T L tuttu bu aldıkları. dokuz yüz liradan çıkaracağız. sekiz yüz on bir virgül elliyi çıkarıyoruz. Çocuklar, dokuz yüzün virgülü vardır. Görünmez. Lazım olduğunda biz yazarız yanına, en sağına. Tüm doğal sayıların en sağında görünmeyen bir virgül vardır. Şimdi lazım oldu. Çıkarma yapacağız. Virgülden sonra dokuz yüzün e, virgülden sonraki basamaklarını sıfır sıfır yazacağız. dokuz yüz sıfır sıfır virgül sıfır sıfır dokuz yüz demektir zaten. E, sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan beş çıkmaz. Bakın burada da komşumuzda da onluk yok. Onun komşusunda da onluk yok. En baştan yani dokuzdan bir onluk alırız. O sekiz kalır. Buraya veririz. Sıfırın sıfırı on olarak yazarız. Aradaki sıfırlara da dokuz, dokuz yazarız. ondan beş çıktı beş, virgül virgül virgül. dokuzdan bir çıktı sekiz, dokuzdan bir çıktı sekiz, sekizden sekiz çıktı sıfır. Ne oldu? seksen sekiz tam yüzde elli oldu. Demek ki bu kadar para üstü alır. Cevabımız da C seçeneği olur. Dördüncü sorumuz, Trabzon'dan Ankara'ya farklı otobüs firmalarıyla giden üç arkadaşın gidiş güzergahları ve mesafeler arası ücretler aşağıda verilmiştir. Buna göre üç arkadaşın ödedikleri ücret ile ilgili aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? En azdan en çoğa doğru sıralamış. Fatih Trabzon'dan Samsun'a, Samsun'dan Ankara'ya gitmiş. Aktarmayla gitmiş ve giderken yetmiş lira yirmi beş kuruş ve yüz yirmi lira kırk beş kuruş ödemiş. yetmiş tam yüzde yirmi beş ile yüz yirmi tam yüzde kırk beşi toplayalım. Toplamda kaç lira verdiğini bulalım. onun sıfır elde var bir, iki, dört daha altı, bir de elde yedi. Virgüllerin altına virgül. sıfır, sıfır daha sıfır, yedi, iki daha dokuz, bir. yüz doksan T L yetmiş kuruş vermiş. Şimdi çocuklar buraya yazalım. Fatih yüz doksan tam yüzde yetmiş lira ödedi. Kerem'i hesaplayalım. elli iki tam yüzde kırk beş ile yüz otuz sekizi toplayacağız. yüz otuz sekiz virgül sıfır sıfır elli iki tam yüzde kırk beş toplandığında ne olur? beş, dört virgül onun sıfırı elde var bir, sekiz, dokuz, bir. yüz doksan tam yüzde kırk beş lira ödemiş Kerem. yüz doksanın altına yazalım. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazarsanız karşılaştırması da kolay olur. yüzde kırk beş T L. Mehmet de toplamda yüz doksan tam elli, yüzde elli beş T L vermiş. Mehmet yüz doksan tam yüzde elli beş. Şimdi karşılaştıralım. Çocuklar hepsi de yüz doksan tam vermiş. Bunların hangisi tam kısmına baktığımızda hepsinin de eşit. O zaman ne yapıyoruz? Onda birler basamağına geçiyoruz. Onda birler basamağında en az, yani en küçük olan Kerem'in onda birliği dört ile. Demek ki Kerem en az vermiş. Sonra beş var Mehmet'in onda birliğinde. Mehmet az vermiş. Fatih'in onda birliğinde ise yedi var. En çok Fatih vermiş. Dolayısıyla Kerem, Mehmet, Fatih olarak sıralanır. Cevabımız da C seçeneği olur. Beşinci sorumuz aşağıda dengede olan bir terazi verilmiştir. Bu terazinin sağ kefesinde bulunan turuncu cisim sol kefesinde bulunan cismin yanına yerleştirilip sağ kefesine de yeşil bir cisim yerleştiriliyor. Şöyle tam. Terazinin sağ kefesinde bulunan turuncu cisim sol kefesinde bulunan cismin yanına yerleştirilip sağ kefesine de yeşil bir cisim yerleştiriliyor dedi. Son durumda terazi dengede olduğuna göre yeşil cismin kütlesi kaç kilogramdır demiş. Bakın terazi dengede duruyorsa buradaki T ile turuncu cisim ile yedi tam binde iki yüz elli bir kilogramın eşit olması gerekir on sekiz tam yüzde on iki kilograma. Toplama işleminde verilmeyeni nasıl buluyorduk? Toplamdan verilen toplananı çıkararak, yani on sekiz tam yüzde on ikiden yedi tam binde iki yüz elli biri çıkarırsak turuncu cismin kütlesini bulmuş oluruz. Buraya bir sıfır yazıyoruz. Sıfırla tamamlıyoruz. ikiden bir onluk alıyoruz. Buraya veriyoruz. ondan bir çıktı dokuz. ikide bir kaldı. Orada komşusundan bir onluk aldı. on birden beş çıktı altı. bir onluğunu verince sıfır kaldı. sekizden bir onluk alıyoruz. ondan iki çıktı sekiz. Virgüllerin altına yine virgül. Burada yedi kalmıştı. yedide yedi çıktı sıfır. biri indiriyoruz. on tam binde sekiz yüz altmış dokuz kilogrammış. Turuncu cisim on tam binde sekiz yüz altmış dokuz kilogram. Şimdi çocuklar turuncu cisim her yerde aynıdır. Burada da on tam binde sekiz yüz altmış dokuz kilogramdır. Şimdi de aynı şeyi ikinci terazi için yapıyoruz. Yeşil ile yedi tam binde iki yüz elli birin toplamı eşit olacak on sekiz tam yüzde on iki ile turuncunun toplamına.
Yine aynı çıkacak mı bakalım. Ne çıkacak? Turuncu, pardon, turuncuyu bulmuştuk. Turuncuyu yazacağız. Turuncu on tam binde sekiz yüz altmış dokuz. on tam binde sekiz yüz altmış dokuz. Bunların toplamını bir bulalım. on sekiz tam yüzde on iki ile on tam binde sekiz yüz altmış dokuzu topluyoruz. Buraya bir sıfır yazalım. dokuz, sekiz, dokuz virgül sekiz iki. Buranın toplamı ne çıktı? yirmi sekiz tam binde dokuz yüz seksen dokuz çıktı. Eşit olacakmış yeşil ile yedi tam binde iki yüz elli birin toplamına. Yine aynı şekilde yapacağız. Toplamdan yani yirmi sekiz tam binde dokuz yüz seksen dokuzdan yedi tam binde iki yüz elli biri çıkarıp yeşil cismin kütlesini bulacağız. dokuzdan bir çıktı sekiz, sekizden beş çıktı üç, dokuzdan iki çıktı yedi, virgül virgül virgül, sekizden yedi çıktı bir, ikiyi de indiriyoruz. yirmi bir tam binde yedi yüz otuz sekiz olarak bulunur yeşil cismin kütlesi. Cevabımız da B seçeneği olur. Altıncı sorumuz aşağıda üç tane çubuk ve bunlardan iki tanesinin metre cinsinden uzunluğu gösterilmiştir. Bu üç çubuk uç uca eklendiğinde toplam uzunlukları dört metreden kısa olmaktadır. Buna göre C çubuğunun metre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Çocuklar bunların toplamı dört metreden kısa olacaksa en fazla üç tam yüzde doksan dokuz olabilir. Seçeneklere göre virgülden sonra yüzde birler basamağı olarak verildiği için karşılaştırırken de virgülden sonra iki basamağa kadar düşüneceğim. Eğer üç basamak verilseydi üç tam binde dokuz yüz doksan dokuz olabilir en fazla. dörtten küçük olur diyecek. O zaman ne yapacağız? A ile B'yi toplayacağız. bir tam yüzde kırk yedi ile bir tam yüzde yirmi beş toplanacak. on ikinin ikisi yedi virgül iki. iki tam yüzde yetmiş iki. Şöyle diyeceğiz. iki tam yüzde yetmiş iki ile soru işareti toplandığında en fazla üç tam yüzde doksan dokuz olmalı. Soru işaretini nasıl buluruz? Toplama işleminde verilmeyeni bulma. üç tam yüzde doksan dokuzdan iki tam yüzde yetmiş ikiyi çıkarırız. yedi, iki virgül bir, bir tam yüzde yirmi yedi. Bakın en fazla bir tam yüzde yirmi yedi olabilir. Biz bir tam yüzde yirmi yediyi geçerse dördü de geçmiş olur. Dolayısıyla A seçeneği olabilir. bir tam yüzde yirmi yedi. bir tam yüzde yirmi sekiz olursa üç doksan dokuzu geçer, dört olur. Daha büyük olursa dördü de geçer. dörtten kısa oldukları için en fazla bir tam yüzde yirmi yedi olabilir diyoruz. Cevabımız A seçeneği olur.
Yedinci sorumuz, uzunluğu altı kilometre olan bir yürüyüş parkurunun bir tarafı iki yüz, diğer tarafı beş yüz eş bölmeye ayrılarak her iki taraf aşağıdaki gibi numaralandırılmıştır. Bu parkurun başlangıç noktasında Ela otuz, başlangıç noktasından Ela otuz, Seda kırk numaralı noktaya kadar yürümüştür. Buna göre Ela ile Seda'nın yürüdükleri mesafenin top mesafenin toplam kaç kilometre olduğunu bulunuz demiş. Evet çocuklar, altı kilometrelik yolumuz var. iki yüz parçaya bölmüş. Sonra da otuz parçasını gitmişler. Şimdi biz altı kilometreyi altıyı bin ile çarparak altı bin metreye çevireceğiz. bir kilometre bin metredir. altı kilometre altı bin metredir. altı bin metreyi iki yüz parçaya bölersek kaç tane e, e, bir, bir parçası kaç metre olur? Bakın sıfırları sadeleştiririz şu şekilde. altmışı da ikiye böldüğümüzde otuz metre olur. Yani Ela otuz metre gitmiş. E, pardon bir tanesi otuz metreymiş. Ela bundan otuz tane gitmiş. otuz ile otuzu da çarparsak üç kere üç dokuz, sıfır sıfır yanına dokuzun yazılır. dokuz yüz metre gitmiş Ela. Seda'yı bulalım. Seda da altı bin metreyi beş yüz parçaya bölmüş. Bunları sadeleştirelim şu şekilde. altmışı da beşe böldüğümüzde on iki metre çıkar. Yani sıfırdan bire kadar olan mesafe her bir parça on iki metreymiş. kırk numaralı yere gidene kadar ne olacaktır? kırk tane on iki metre gitmiş olacaktır. kırk ile on ikiyi çarpalım. dört ile on ikiyi çarparsak kırk sekiz. kırkın sıfırını da kırk sekizin yanına yazalım. dört yüz seksen metre gitmiş olur. Şimdi bunları dokuz yüz metre ile dört yüz seksen metreyi toplayalım. sıfır, sekiz, on üç. bin üç yüz seksen metre gitmiş olurlar. Ancak bize kaç kilometredir diye soruyor. Kilometreye çevirmek için bin üç yüz seksen metreyi bine bölmeliyiz. bin üç yüz sekseni bine kesir halinde bölelim. Böldüğümüzde paydamız bin olduğu için ondalık gösterim olarak yazabiliriz. bin üç yüz seksen bölü bin bir tam üç yüz seksen bölü bindir. Bunu da ondalık gösterim yazarken bir tam virgül koyuyoruz. binin üç tane sıfırı var. üç yüz sekseni virgülden sonra buraya yazıyoruz. En sağdaki ondalık gösterimlerde virgülden sonra en sağdaki sıfırların bir değeri yoktur. Bir tam yüzde otuz sekiz kilometredir toplamları diyoruz. Cevabımız A seçeneği olur.
Aşağıda bazı öğrencilerin boy uzunlukları verilmiştir. Oya Gül'den uzun, Can'dan kısadır. Buna göre Oya'nın metre cinsinden boy uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Buraya yazalım. Oya Gül'den uzunmuş. Yani bir tam onda dörtten büyük olacak. Can da Can'dan da kısaymış. Can da bir tam onda altı. Bundan da kısa olacak. Seçeneklere baktığımızda çocuklar yüzde birler basamağına kadar yazmış üç seçeneği. Bir tanesini onda birler basamağı yazmış. O zaman biz şuraya bir sıfır koyalım. Buraya da bir sıfır koyalım. İstediğimiz kadar sıfır koyabiliriz. Buna da bir sıfır koyabiliriz. Bir tam yüzde kırktan büyük olan A seçeneği değildir. Bir tam yüzde kırka eşit çünkü. Bir tam yüzde kırktan büyük olan B seçeneğidir. Bir tam yüzde kırktan büyüktür. Bakın bir tam bir tam. Onda dört, onda dört. Onda yüzde beş, yüzde sıfır. Bir tam yani e, Oya bir tam yüzde kırktan büyük olur. Bir tam yüzde kırk beş olursa. Peki bir tam yüzde altmıştan küçük müdür? Bir tam yüzde kırk beş? Evet, küçüktür. Dolayısıyla B seçeneği olur. Bakın bir tam yüzde altmış iki, bir tam yüzde altmıştan büyüktür. Bir tam yüzde yetmiş de büyüktür. Oya Can'dan kısa olduğu için ikisini de sağlayan B seçeneğidir. Cevabımız B olur. Dokuzuncu sorumuz aşağıda verilen işlemler doğru ise D, yanlış ise Y harfini takip ederek çıkışa ulaşılacaktır. Buna göre ulaşılacak çıkış aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sıfır tam onda üç ile alt alta virgüller alt alta gelecek şekilde yazalım ve toplayalım. Topladığımızda ne olur? Buraya sıfır yazabiliriz. beş, üç, virgül sıfır. sıfır tam yüzde otuz beş olur. E bu da öyle bulmuş zaten. Demek ki doğru olan yerden gideceğiz. Buraya geldiğimizde bir çıkarma işlemi var. beş tam binde iki yüz yetmiş sekizden sıfır tam yüzde beşi çıkarmış. Sonucu biz bulalım bakalım sonra. sekiz, yediden beş çıktı iki, ikiden sıfır çıktı iki, virgül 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 beşten sıfır çıktı beş. beş tam binde iki yüz yirmi sekiz çıkmalı. O da zaten öyle bulmuş. O zaman doğru olan çıkışa gideceğiz ve bir numaralı çıkıştan çıkarız. Cevabımız A seçeneği olur. onuncu sorumuz aşağıdaki tabloda bir kırtasiyede satılan ürünlerin fiyatları verilmiştir. Kırtasiyedeki ürün fiyatları otuz yedi T L parası olan Özge bu ürünlerden en az birer tane almıştır. Buna göre Özge'nin tüm parasıyla aldığı ürün sayısı en fazla kaçtır? Çocuklar birer tane almak zorunda. Hemen birer tane alalım. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazılmış zaten. beş, on, onun sıfır elde var bir. beş, yedi, on dört, beş daha on dokuz, bir de elde yirmi. yirminin sıfır elde var iki. Virgül, virgül, virgül. Şimdi tam kısımları topluyoruz. beş, yedi, sekiz de burada. Tam kısımlarda da birler basamağını topluyoruz. on beş, dört de burada on dokuz.
Elde var mıydı? Vardı. on beş, on dokuz. iki de eldeydi. yirmi bir. yirmi birin biri elde var. iki. Burada sadece onlar basamağında bir var. iki de elde üç. otuz bir T L tutmuş. Birer tane alırsa otuz bir T L tutuyor. otuz yedi liradan otuz bir lirayı çıkaralım. Ne kalır? altı T L'si birer tane aldıktan sonra kalır. En fazla ürünü alması gerekiyor. Burada kalan altı lirasını da en ucuzlardan almalıdır. En ucuzundan almalıdır. Yani iki tam yüzde yirmi beş liralık olan kalemlerden alırsa daha fazla ürün almış olur. Altının içerisinde iki tam yüzde yirmi beş kaç tane var? Çocuklar bir tane aldı iki tam yüzde yirmi beş. Bir tane daha aldı iki tam yüzde yirmi beş. Ne olur? sıfır, beş, dört. dört buçuk lirasını harcamış olur. altı liradan dört tam onda yüzde elliyi çıkarırsak sıfır, beş, bir tam onda beş. bir buçuk lirası kalır. Buna da zaten alamaz artık. Başka ürün yok. Ne oldu o zaman? Birer tane bunlardan aldı. dört tane etti. Birer tane almak zorundaydı. Kalan parasına da iki tane kalem alabildi. İki kalem fazla olsun diye, yani tüm parasıyla aldığı ürün sayısı en fazla olacak. İki kalem aldı. Toplamda altı tane, en fazla altı tane ürün alabilir. Cevabımız da C seçeneğidir. Evet, bu testimizin çözümleri de burada bitti. Bundan sonraki testlerimizin çözümlerini de kanalımızda yayınlamaya devam edeceğiz. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızda beşinci sınıflar için matematik ders kitabı çözümleri, çalışma soruları çözümleri ve beceri temelli testler kitabımızın çözümlerini de yayınladık. Onları da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.